Herkese merhaba arkadaşlar. Gün yirmi dokuz. Yanlış hatırlamıyorsam satranç oynuyorum. Gelişiyorum diyoruz ve videomuza başlıyoruz abi. Hem canlı yayınlar. Bu ne? Yakın zamanda. Of. İşte bu. Bullet oynamıyorum bu arada. Yok lan bu son ha. Püh, senin gibi oyuncuya. Hileci. Neyse. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Birkaç bir şey ekledim. Şurada görüyorsunuz. Canlı yayınlarda oluyordu zaten de burada da bari gözüksün dedim. Öyle bir düşünceye girdik. Bilmiyorum doğru mu yaptık ama böyle. Ee, şunu da isteyelim. Buraya gelirse buraya geleceğiz. Kaç oyundur şurada kendimizi geliştiremedik. Şunu yapınca mesela şunu mesela ne yapabiliriz? Onu alırsa oraya gidemeyiz tabii. Buraya da gidemeyiz. Ya alıyoruz her seferinde bunu. Sonra olunca da şuraya geliyoruz. Böyle ortalıkta hıyar gibi dolaşıyoruz. Şimdi şunu çıkaracak bir de. Abi burayı biz bir öğrenelim ya. Oyun sonu bunu bir öğreneceğim abi artık. Kaldık yine eşek gibi. Ee, şöyle oynayalım. Hmm. Aa, şunu oynayabilirmişiz. En mantıklısı oymuş zaten muhtemelen. Ee, şunu oynayalım o zaman.
Ee, şunu oynarsak ne olacak? Alamaz. Şuraya gidelim. Sıkıntı yok. Şöyle değişmek istesek buraya gidemez. Hmm. Şöyle bir şey yapsak. Sanki adam hatalı şey yaptı. Ee, ay. Buraya gitsek. Yes! Hatayı yaptırdık be adama. Terk et oğlum şu oyunu. Mo. Hadi oğlum. Kamerayı da küçülttük. Ne düşünüyorsunuz? Bu kamera açısını beğendiniz mi yoksa eskisi mi daha iyiydi? İşte bu. Doğruluk oranı muhtemelen çok kötü ama bakalım. Bak doksan dokuz nokta dörtte oynamış. Ben buraya böyle bir açılış yaptığımızda en iyi am- Aa, şunu oynasak, ha, bunu oynasa sonra ha, savunabiliyoruz. Tamam, mesela değişti. Değiş, dur neymiş oradaki doğru hamle? Değişmek yerine ne yapabiliyor mesela? Mesela şu desen. Hata. Oğlum doğru hamlesi ne burada acaba şeyin? Devam edelim. Tamam. Bir dahakine bunu oynayacağım. Böyle bir şey yapması mantığı yok çünkü böyle buraya gelirse buraya oynuyoruz. Adam bunu alırsa Biz buraya gidiyoruz. O buraya giderse buraya gidiyoruz. Bunu alırsa alıyoruz. Ee, bunu yaparsa ne olacak? İlginç. Tamam da şunu yap. Burayı hep doğru oynuyormuşuz demek. Aa, burada hatalı konuma düşmüşüz gerçi de. Bunu alsa biz kaçacaktık yani. Evet. Aa, geri kaçmam lazımmış. Uf, adam da kaçırmış ama Allah. Ay, adam da kötü oynamış yani. Çünkü bir şey onu alacak. Kötü kalışmışız da. Neyse. Tamam. Ben bu açılışı öğreneceğim. Daha varyasyonlarını. İzlediğiniz için teşekkürler. Kısa bir oyun oldu. Bugünlük böyle olsun. Adamın salaklığına verdik. bin seksen beş rating olduk. bin yüze on beş rating. Belki de iki oyun kaldı. Hadi. İnanıyoruz abi kendimize. Burada bin yüz görmeyi umut ediyoruz. İzleyen herkese teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da hem videolardan hem yayınlardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın.